Bakırköy Belediye Başkanı'nın evine gitti. Bunlar böyle hain. Bunlar böyle hain. İşte onun için 14 Mayıs tüm Türkiye'de bir dönüm noktası. İşte az önce Kandil'i gördünüz. Onların temsilcilerini gördünüz. Kandil'dekinin imanı var mı? Bunların ezanı var mı? Ya bunlar Diyarbakır annelerinin çocuklarını dağa kaçıranlar değil mi? Onları taciz edenler değil mi? O Diyarbakır annelerinin gözyaşları Bay Bay Kemal ne olacak? İşte bu Selo şimdi Diyarbakır'da yatıyor. O da ne yaptı? 51 benim Kürt vatandaşımın maalesef kanına girdi. Değerli kardeşlerim, işte bütün bunların hesabı 14 Mayıs'ta sorulmalı mı? Evet. Onun için hafta sonuna kadar çok çalışmalı mıyız?
Evet.
Allah sizlerden razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Ey CHP'ye gönül vermiş kardeşlerim. Sizlerin yıllarca destek vererek yaşattığınız partinizin emperyalistlerin koçbaşı haline getirilmesine göz mü yumacaksınız?
Hayır.
Ey İYİ Parti'ye gönül vermiş kardeşlerim. Sizi milliyetçi söylemlerle çatısı altına bağıranların, çağıranların PKK'sından FETÖ'süne tüm terör örgütlerinin ülkemiz üzerindeki hain emellerinin perdesi haline getirilmesine rıza mı göstereceksiniz?
Hayır.
Ey HDP'ye oy veren vatandaşlarım, bu partinin yöneticilerinin Kürt kardeşlerimizin iradesini küresel sapkınlık ve ihanet pazarında açık artırmaya çıkarmasına razı mı olacaksınız? Koalisyon masasındaki diğer partileri artık saymıyorum bile. Çünkü onların genel merkezlerindeki bir avuç muhteris yöneticisi dışında zaten tabanı kalmadı. Buradan aynı zamanda Bay Bay Kemal dışındaki Cumhurbaşkanı adaylarına oy vermeyi düşünen kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Sizlerin ülkenin kaderini Bay Bay Kemal'in temsilcisi olduğu kumar masasına teslim etmek istemediğinizi biliyorum.
Gelin bu işi ilk turda açık ara bitirerek ülkemizi terör örgütlerinin ve tefecilerin eline bırakmama irademizi beraberce ortaya koyalım. Baharın en güzel ayı Mayıs'tayız. Malum bir de yalancı bahar vardır. Hava ısınmış gibi olur. Toprak uyanır. Ağaçlar çiçek açar. Sonra birden soğuk kar bastırır. Bütün emekler boşa gider. İşte bunların vaat ettiği bahar yalancı bahar. Arkasından ülkemizi tüm kazanımlarından, tüm iddialarından mahrum ederek yeniden eski koalisyonlu, kavgalı, krizli günlere döndürecekler. Bizim 21 yıldır ülkemizde istikrar ve güven iklimini tesis etmek için ne mücadeleler verdiğimizin en yakın şahidi sizlersiniz. Demokrasi ve kalkınma atılımlarımızın önünü kesmek için ne demediler, ne yapmadılar ki? İnsanları korkutmaktan tehdit etmeye, yalan ve iftira kampanyalarından darbecilere destek olmaya kadar her yolu denediler. Yaptığımız her eseri engellemeye kalktılar. Ülkemize kazandırdığımız yolları, köprüleri, tünelleri, tren hatlarını, limanları, sanayi bölgelerini, konut projelerini engellemek için uğraştılar. Takoz siyasetiyle sokakları terörize etmekten, mahkeme kapılarını aşındırmaya kadar her şeyi yaptılar. Kaset kumpaslarıyla bize saldıranlara, partilerinin kapılarını da meclis kürsüsünü de sonuna kadar açanları şimdi bir telaş var. Hepsi ağız birliği yapmışlar.
Bayılıyorum da abi.
Sürekli konuşuyorlar. Sabah akşam 40 dereden su getirerek bahane üretiyorlar. Efendim,
Öldü ya vallahi.
Neden korkuyorlar? Niçin korkuyorlar? Etekleri tutuşmuş vaziyette neyi gizlemeye çalışıyorlar? Elbette biz de merak ediyoruz. Akıllarınca meczupların hezeyanları üzerinden, ahlaksız ve alçak iftiralar üzerinden kendilerini aklamaya, temize çıkarmaya çalışıyorlar. Boşuna uğraşmasınlar. Bu mızrak çuvala sığmaz.
FETÖ'cü taktiklerle tavizi ve ihaneti örtemezler. Gerçeklerin üzerini çamurla, çamur siyasetiyle kapatamazlar. 17-25 Aralık benzeri operasyonlarla bu milleti sindiremezler. Sadece bu kadar da değil. Hayata geçirdiğimiz projeleri engelleyenler, şimdi endüstri bölgesi, uluslararası lojistik hattı gibi ağızlarına bile yakışmayan sözlerle milleti kandırmaya çalışıyorlar.